Yepyeni bir Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gerçekten aylar sonra hesabıma giriş yaptım. Yani çok uzun zamandır Zooba'ya girmiyordum. Atmadığım videolardan da bu zaten belli yani. Adam akıllı video çekmiyorduk bile. Ee, bugün bunu bir kıralım dedim yani, uzun zamandır video çekmiyoruz. Zooba'ya bile girmiyoruz. Bakalım neler değişmiş. Sesi biraz kısıp hemen şöyle bir gelmiş güncellemelere, gelmiş yeniliklere bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda yine yılbaşı temasını getirmişler. Arka planda kar falan yağıyor. Öncelikle şöyle kişisele girdiğimde fark ettiğim bir şey var. Bana tekrar hoş geldin hediyesi olarak beş yüz mücevher yollamışlar, elmas yollamışlar. Teşekkür ederiz kendilerine. Evet, şuradaki sandıklarımızı da açalım serisinden. Şu on üçüncü lig bonusu da gerçekten çok sağlam etki ediyor arkadaşlar, altınlar falan. Evet, etkinlikte siyah kasa falan koymuşlar. Etkinlik karşılaşması yap falan filan. Tamam, bunları salla. Burada yenilikten bir şey var mı? Şöyle ödüllere bakalım. Yok, burada da yine karakter veriyor. Evet, mağaza her şeyin zaten bize habercisidir. E, fiyatlar gerçekten çok fazla pahalılaşmış. Bunları burada hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Eskiden şu yüz doksan sekiz bin mücevher yani en fazla iki yüz üç yüz T L satıyordu. Şimdi dört bin T L kadar çıkmış. E, şu emoji gerçekten çok güzel. Yine bir topluluk etkinliği getirmişler. Bu topluluk etkinliği sayesinde geçen gibi yine ödüller alabiliyoruz arkadaşlar. Çok da güzel, bakın sadece bir tık daha böyle H D olsa çok daha güzel olmuş bu duygumuz. Evet, şöyle günlük ödülümüzü de aldık. Kasalarda bir değişiklik yok. Hemen şöyle lig kısmına girelim. Burada bir ton toplanmayı bekleyen kasalarımız var. Ee, bunları ben toplarım. Burada bir daha zaman harcamaya gerek yok. Şöyle bir labirentimize bakalım. Serisinden yapalım. Belki güzel bir şey gelir. Az da ihtimal olsa. Hemen şöyle tak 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 açalım. Evet, korumaların da üstü başı değişmiş. Az önceki korumadan gördük. Oyun içini merak ediyorum şu an. Yine böyle karlı marlı map'ler vardır. Korumalar zaten hep bildiğimiz gibi. O daha fazla gitmeye gerek yok hocam. Hemen şunları toplayalım. Bir altın kasa bir altın kasadır. Evet, şöyle baktığımda en son sizlerden duyduğuma göre evet, Bali erken erişimden çıkmış. beşinci lig ve üzeri kasalarda herkes bulabilirmiş bu karakteri. Yani karakteri ben çok sevmemiştim. Sizler de çok sevmedik abi falan demiştiniz. Ama illa çıkaran vardır. Çıkaranlar yazsın yorumlar kısmına. Karakter nasıl, oynanır mı, oynanmaz mı? Şans, hemen şöyle tak diye bir girelim. Belki karşımıza çıkar. Evet, ilk maçımıza girdik. Oha lan, üç tane efsanevi koruma var. Yenilik olarak bunu getirmişler. Güzel. Ama şimdi bayağı sağlam savaşlar döner hocam burada. Yani düşünsene üç silahın da bende olduğunu. Üzerine bir de kardeşim bekle, onu ben alayım. Üzerine bir de e, şişme kası böyle tetiklemişiz tamamen. Da bu boyut ne lan? Yuh. Öl artık kanka. Ölün artık.
Tamam güzel. Ben şöyle şunu açayım. Tamam abi çok iyiyiz. Acilinden bir tüfek lazım bana. Çok acil hem de. Tüfeksiz olmaz bu iş bak söylüyorum. Tüfek ver bana. Zaten hiçbir şekilde elimiz ısınık değil. Alışamadık oyuna. Şu diğer efsoları da öldürenleri öldürsek bir üçlü deneme yaparız da. Aa, bir tanesinden mızrak çıkmış. Bu olmaz işte. Şöyle gezelim o zaman. Direkt birinciliği oynayalım. Vallahi oyunu unutmuşum arkadaşlar ya. Az değil, bir buçuk aydır adam akıllı girmiyorum bile oyuna. Ama ben o fake'leri yemem kanka ya. Yani sadece biraz kaçarsın o kadar. Aa bak birader bu olmadı. Şimdi ben onu bırakacağım, sana musallat olacağım. Gel bakayım buraya. Tamam. Biz pişirdik, sen öldürdün. Ne olacak bu iş? Neyse bayrak çekiyor, vurmayalım. Belki tanıdığımızdır, takipçimizdir. Şöyle hop. Bu arkadaşın ifadesini alalım. Tamam. İki efso da bundaymış ama diğeri ne yazık ki mızrak olduğu için onu alamıyoruz. Hiç sıkıntı yok. O alan dışına giden hemen bir şurada yakalayıp fişini çekelim. Tamam. Orada durarak kupa kasılmaz kardeşim. Şimdi şu Max'lerden birisi öldü. Birisi de ayakta. Ona ilk feromonu ben atsam çok sağlam bir operasyon düzenleyebilirim. Hop bir de terse yatırmalar. Tamam ya. Ortalama Zooba oyuncusu.
Al lan, sağlığım da senin olsun, al. Sanki seni kurtarmaya yetecek, al. Bu arkadaş bize bayrak çeken değil değil mi? Yok. Evet, yani ilk maçımızda gerçekten hamladığımı görüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde elim ısınık da değil, alışık da değil. Aa, bu arada şöyle pasa bir bakalım. Değişen bir şeyler var mı? Değişen bir şeyler yok. Hala aynı pas. Aynı tas, aynı hamam diyebiliriz. Ama bu pas güzel yani, ödülleriyle beraber bayağı güzel olduğunu söyleyebilirim. Bir el daha girelim. Oo, ikinci maç çok hızlı başladı. Bu arada arkadaşlar yeni fark ediyorum. Korumalar Shelly olarak karşımıza çıkıyor gördüğünüz üzere. Vallahi güzel yapmışlar, güzel tasarlamışlar. Oğlum bir dur. İlk önce ben şu Efso'yu bir öldüreyim, bir şey yapayım. Ondan sonra ilgileneceğim seninle. Dur. Ya abi şu yeni öğe var ya, gerçekten çok nefret ettirdi kendisinden ya. Benim aklım hala şu baktı. Nerede o eleman? Burada. Lan öl lan, bir canı var. Allah senin belanı versin ya. Her şeyimi çaldı çocuk ya. Nereye gitti lan o? Vallahi adam en sonunda beddua ettirdi ya. Her şeyimi çalar mı arkadaş bir insan? Her şeyimi ya.
Abi adamın kaçma şekline bak, kafayı yersin. Geber. Evet, alan iyice küçülsün. Güzel. Oradan nasıl çıktığımızı bilmiyorum ama çok sağlam çıktık. Hadi oğlum şunları da öldürün. Neyse bu arkadaşları salalım. Selam olsun kendilerine. İkisi de artı iki bin kupa. Zaten bir tanesi bizim klandan, bir tanesi de bizim takipçi. Turan klanına selam olsun. Evet, e, iki maçta gözlemlediklerimiz arkadaşlar. Oyun içi gerçekten güzel e, güncellemeler getirmiş. Yani görsel güncellemeler getirmiş ZOOBA. Evet, en sonki lig sezonda bu şekildeymiş bizim. Yani oyuna iç güncelleme olarak bakıyorlar arkadaşlar. Bak söyleyeyim, iç güncelleme yani e, görüntü güncellemesi, ne bileyim oyun içi güncellemesi olarak ZOOBA gerçekten güzel bakım alan bir oyun ama yani bize daha çok teknik konuda lazım. Bak mesela şu an klana tıkladım, şu an bir takıldı oyun. Mesela bir güncelleme getirdikleri zaman eski güncellemeyi biraz şey yapıyorlar. E, bozuyorlar gibisinden. Yani tamam, görsel güncellemesi güzel, görüntü iyileştirmesi çok güzel ama teknik olarak yani biraz pay to win'liği düşürmeleri lazım. Biraz böyle oyuncuların söylediklerine kulak vermeleri lazım. Az önce mesela dokuz level adam geldi yirmilerin arasında, anladınız mı? Bu mesela birçok oyuncunun oynamama sebebi olur. Yani bunları biraz görsel güzelliklerden çıkarak bunlara e, önem verseler, bunları değiştirseler emin olsunlar çok daha fazlasını hak ederler ve kazanırlar.
Şunları da ben dediğim gibi e, videodan sonra toplarım. Çok fazla da böyle açıp canınızı sıkmak istemiyorum. Ama açalım ya, belki şu yeni karakteri çıkartabiliriz arkadaşlar ya. Çünkü buradan da çıkma ihtimali var bu karakterin ki inşallah çıkmaz. Temizinden görüyorsunuz. Para kasıyoruz burada yani. Şöyle serisinden. Canlı yayını soran arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani video çekmeye bile adam akıllı zamanım olmadığı için canlı yayın şu sıralar gerçekten çok zor. Yani bu iki bin yirmi dördü bu şekilde bitirmeye bakacağız artık. Yani bir de dediğim gibi artık oyunu oynuyor oynuyor arkadaşlar. Yani bu Zooba'yı oynuyor oynuyor. Beni böyle cezbedecek bir şey kalmadı. O sıralamada gördüğünüz isimleri yani bazılarını ayrı tutuyorum bunlardan. Çok önemli değer verdiğim insanlar da var aralarında. Yani onların hepsini yerden yere vurduğum için artık böyle bir rakip olarak teşkil edebileceğim kimse yok. Rekor olarak egal edebileceğim bir rekor yok. Yani oyunu oynadık, oyuna doyduk. Yani bunun Türkçe anlamı, Türkçe karşılığı bu. Artık üstüne koymaya çok gerek olmadığı için biraz da böyle eskisi kadar Zooba'ya abanma gereği duymuyorum açıkça konuşmak gerekirse. Yani düşünün, iki bin on dokuzda piyasaya sunuldu bu oyun. Çıktıktan iki gün sonra ben bu oyuna başladım. Nice insanlar geldi, geçti, aralarından vefat edenler oldu. Yani o kadar uzun bir süreç arkadaşlar. Bir de biz bu oyunu sadece oyunu oyna eğlen kısmında değiliz biliyorsunuz. Bir YouTuber'lık gerçekten zor. Özellikle kendi başınıza, dişinizle, tırnağınızla bir yerlere gelmek isteyenler için zor bir şey yani. Şöyle serisinden açalım. Ya şöyle yabancı YouTuber'lara da baktığımda mesela birçok YouTuber artık farklı oyun sektörüne giriş yapmış. Yani burada Zooba'yı kötülemek için söylemiyorum ama yani bu kadar emeği emin olun arkadaşlar. Düşünsenize bir Brawl Stars gibi daha popüler ve daha böyle oyunculara değer veren bir platformda verseydim şu an emin olun benim beş yüz bin altı yüz bin sularında bir abonem olurdu. Onu da her seferinde söylüyorum yani. Yani şu an baktığımda iki yüz aboneyle adamlar üç yüz dört yüz bin abone olmuşlar. Bir o kadar da işte like alıyorlar, destek görüyorlar. Biz bine doğru gidiyoruz. Yani burada gerçekten benlik bir şey yok. Bak gerçekten yok. Çünkü zamanda otuz bin görüntülenme alan bir kanaldık biz. Bu arada tam Ateş Kovucusu Max oldu pilin. Yani burada oyunun tamamen izlediği politikalar bunu bu hale getirdi gençler. Yani iki bin yirmi iki bin yirmi birdeki gibi böyle korona zamandaki gibi adaletli bir sistem olsa bu feromon hiç gelmeseydi abi. Keşke o beta zamanında o feromonu hiç tanıtmasaydık. Yani hiç getirmeselerdi diyorum. Şu an herkes bileğinin gücüyle oynuyordu.
Şu an herkes ne bileyim girdiği zaman karşısındakilerle neredeyse çoğu zaman diyelim aynı levelde savaşıyordu. bir levele yirmi level muhabbeti yoktu. Veyahut da beş seviye feromona on iki seviye feromon muhabbeti yoktu. Artık yani bu şekilde evrildi. Bu da daha değiştirilemez. En fazla o kadar şikayetler üzerine feromona biraz nerf getirdiler. O da yine de çok bir şey fark ettirmediğini görüyoruz bütün Zooba aleminde. Neyse. Şöyle genel baktığımızda oyunun gel gerçekten e, görsel güzelliklerini yine artırmışlar. Görevlerde tamamlanan bir şey var mı? Görsel güzellikler artmış. Yani bu konuda oyuncuları oynayan, sürekli oynayan oyuncuları az da olsa bir değişiklik nedeniyle teşvik eder. Ama yeni başlayacak oyuncular için bunlar çok önemli güncellemeler değil. Yani artık Zooba oynayanlar için söylüyorum. Umarım herkesin istediği, hayal ettiği oyun ortamı bir an önce gelir. Artık herkes kafasındaki, hayalindeki şeyleri gerçekleştirmeye çalışır diyerekten de şunu da alayım, videomuzun sonuna gelelim. Tekrar kusura bakmayın arkadaşlar, çok fazla aktif olamıyorum ama en azından bu sürecin bize şöyle de bir artı avantajı oldu. Yani bizi sadece günübirlik takip eden arkadaşlar var. Ee, onlar da kanaldan tabii bu video atmadığım süre zarfında çıkmışlar. Yani bize dediğim gibi kalıcı adamlar daha çok lazım. Bazıları yazıyor bir sene de atmasam bekleriz diye. İşte bize öyle kemik kitle lazım. Umarız e, bu kemik kitleyi daha da güçlendirebiliriz. Evet, videomuza destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorumlar kısmında bizle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.